Nejat Bey. Ya Suna'nın derdinden soramadım. Sen iyi misin?
Fena değilim işte Hayri.
Aylin mahkemeye gelmedi demiştin. O kadar da hazırlamıştın kendini ya. Hastalanmış falan bana çok da inandırıcı gelmedi yani. Vazgeçmiş olmasın bu?
Şu an Aylin'in ne düşündüğü, ne yaptığı zerre umurumda değil. Şu an sadece Suna'yı düşünüyorum ben.
Hı, öyle diyorsan.
Suna'yı yalnız bırakmamalıydım.
Hayır, bakın. Bu Suna ile babası arasında. Eğer orada olursanız Suna için işleri daha da zorlaştırırsınız.
Hayri, bu yalan benim fikrimdi. Kızı ateşe ben attım. Bunun bedelini Suna ödemeyecek. Ben gidiyorum.
Nejat Bey.
Baba. Hoş geldin.
Baba.
Baba.
Şevket. Ya kız zaten mahvolmuş. Çok hırpalama.
İçeri gel, yalnız konuşacağız.
Burası mı hanımefendi?
Burası.
İnecek misiniz?
İnmeyeceğim.
Baba.
Baba, inan her şey Kayra ile ilgili. Kayra çok yalnız bir çocuk. Annesi bir yaşında terk etmiş onları. Nejat Bey de yıllarca üzülmesin diye annesinin adına mektup yazmış ona. Ben tesadüfen hayatlarına girdiğimde Kayra hala annesinin bir gün geleceğine inanıyordu. İlk karşılaşmamızda koşarak sarılıp annem gelmiş dedi. Çok kötü oldu baba. Ben de ona, onun o gözlerinin içine bakıp ben senin annen değilim diyemedim. Diyemedim. Yani görseydin anlardın. Bir anneye o kadar ihtiyacı vardı ki. Ben onun yaşındayken ölüm nedir, nasıldır daha kavrayamamıştım. Hep kendime anne seçerdim. Bir gün sokağın köşesinden dönüp bahçeye gireceğini hayal ederdim hep. O dergilerde seçtiğim kadınlardan biri çıkıp gelse anne diye sarılırdım boynuna. Belki de Kayra benim çocukluğumdu. Ben de 6 yaşındaki halime sahip çıkmak istedim. Bir gün elbet öğrenecek gerçeği. Hayatlarından çıkacağım. Annesinin gideceğini biliyor. İnan bana, onun yaşında yalandan da olsa annemle geçireceğim vakit için çok şey verirdim baba. Baba bak, biz herkese yalan söyledik. Söylemek zorundaydık Kayra için. Ama asla seni utandıracak bir şey yapmadım. Lütfen inan bana.
Ne olur dinle beni. Anlamaya çalış. Ben seni utandıracak bir şey yapmadım, yapmam. Lütfen bak gerçeği söylüyorum. İnan bana Şevket.
Bitirdin mi?
Bu ne baba?
O adamdan kahveyi kurtarmak için aldığım para. Sen beni hiç tanımadın mı?
Ne demek niçin verildiği belli olmayan?
Niye verdi bu parayı sana? Hı? Bakıcılık yap diye mi verdi? Niye verdi bu parayı sana? 200.000 lira. Anne taklidi yap diye mi verdi sana?
Baba çok kötü şeyler söylüyorsun sen. Söylemezsin böyle şeyler. Kızınım ben senin ya. Sunayım ben.
Benim Sunam bana yalan söylemezdi. Benim Sunam beni bu duruma düşürmezdi. Sen sadece o kızın annesi değil, aynı zamanda o adamın...
Söyle. Bitir cümleni baba, söyle, yarım kalmasın.
Gerçekler ne kadar acı da olsa yalan kadar yaralamaz insanı. Ben anladım anlayacağım. Ben kaderim buymuş derim, razı olurum. Bununla yaşamayı öğrenirim. Ben acımı içime gömerim, ben bununla yaşarım. Yaşarım ama artık ne ben sana kızım diyebilirim, ne de sen bana baba diyebilirsin. Bu ev artık senin değil. Al bu parayı da git bu evden. Dönme.
Son sözüm bu mu? Gözlerimin içine bakarak söyle çünkü inanacağım.
Bir yalana inandırmışsın kendini ve beni dinlemek istemiyorsun. Ben seni utandıracak bir şey yapmadım, yapmam. İnsanlar konuşur ama sen beni dinleyeceksin Şevket. Ben yalan söylemiyorum sana, yalvarırım, gerçeği söylüyorum.
Ben anlayacağımı anladım Pervin. Bizim aramızdaki her şey bitti. Şu anda benim karşımda oturan kadın benim karım değil, benim çocuklarımın annesi değil.
Bunu söyleyen adam benim aşık olduğum adam olamaz. Bak lütfen güzel günlerimizin anılarına ihanet etme Şevket. Geri dönüş olmayan şeyler söylüyorsun.
Anılarını da al git bu evden Pervin. Defol, bir daha da dönme.
Son sözüm bu mu? Gözümün içine bakarak söyle çünkü inanacağım.
Git.